Prevent the loss of cabin pressure, oxygen mask will automatically drop from the panel above you.
Evet, şu an e, sabah altı yirmi uçağındayız. Rize'ye gidiyoruz.
Tighten the oxygen for the mask from you.
Rize Artvin Havalimanı'na.
Please lower your mask on nose and tighten the slack with elastic band on both sides.
E, oradan Hopa'ya, oradan Gürcü Sarp kapısına, Sarp sınır kapısına gideceğiz.
Breathe normally. Put on your own mask before helping children or others. If you are wearing a face mask, take it off before putting on the oxygen mask.
Rizeli Bertan.
Life jacket are under the seat or in panel above your seat.
Güzelim bebeğim.
There are version one life jacket on board as indicated on safety card.
Ee, Rize Havalimanı'na indiğimizde görüşürüz.
It is important that you pay attention and follow. Sağlık almasını tavsiye eder. Polis dolaplarını açarken dikkat etmenizi rica ederiz. Elektronik sigara dahil, sigara içme ve tamamen yasak olduğunu belirtmek.
Yan koltuğa attım. Evet, şu an Rize'ye inmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Yavaş yavaş Hopa'ya doğru. Rize'ye geldiğini konuşmadan anlat. Buradan Hopa ee, ne kadar süre bilmiyorum ama Hopa'dan direkt geçtikten sonra seksen sekiz numaralı dolmuşa bineceğiz. Kardeşim orası rahat mı ya? Ha? Ne yapıyorsun sen?
Diken üstünde durmak.
Evet, neyse. Evet, şu an Rize'nin, Ardeşen'in Bertan'ın köyündeyiz.
Zaten şey mi şunlar? Turistik yer mi?
Aynen, buralar hep turistik.
Hayır.
Bak şu tuğlalı ev çok turistik bir eve benziyor.
<laughs> Aynen.
Bakayım.
Duydun mu?
Neymiş onlar? Bungalov mu?
Bungalov.
Bunların var ya geceliği kaçtır?
Bizim gibidekiler birazcık pahalıya satıyor olabilirler ama hizmeti veriyorlar yani.
Kaçtır? Daha yumuşaklar.
Öyle bir şey.
Evet. Ver etkiyi, gör yetkiyi. Evet evet ama buralar hoşmuş.
Ay dur.
Bak bak bak. Bura neydi kanka? Ardeşen'in ne köyü bura?
Yeni yol Oce.
Yeni Yol Oce mi?
Aynen. Oce köyü.
Oce ne demek?
Hikayesi var ya. Hazreti Musa önce size geldim demiş. Önce ol, köyün adı, adı önce olmuş.
Ana ulan ne yapıyor? <laughs>
Ondan sonra onca önce önce derken aynen.
Önce size geldim demiş. Oce der. Oce kalmış.
Aynen. Önce olmuş önce.
Ne yapıyorsun aşkım?
Kafam sayıldı.
Mandalina. Evet. Alandayız.
Geldik.
Evet, şu an giriş yapmaya doğru gidiyoruz. Pulları alırken yine çekerim.
Oy oy.
Merdiven var birkaç tane. Minikle beraber gidiyoruz. Birazdan pulları alırken çekerim. Hmm, nakit.
Bir adet.
Bir adet. Parayı.
Nereden veriyor? Para üzeri veriliyor ya. Pardon, pul nerede aşkım? Aşağıda mı? Bak bakalım. Biz pulumuzu aşağıdan alırız. Evet. Tamam. Hadi bakalım. Arkadaşlar böyle bir form dolduruyoruz. Şöyle doldurup arkasını.
Çekiştirme.
Evet, şöyle bir şey. Arkasından pulla bu M G'yi doldurup gidiyoruz. Şu an duty free'lerin olduğu yerdeyiz.
Şey yapalım. Yakında.
üç euroya vodka var. Türkiye tarafını geçtik. Şimdi Gürcistan tarafına gidiyoruz. Fıtı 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 fıtı. Oraya geçtikten sonra da görüşürüz. Oradaki memurlar pek ee, Bertan'ın dediğine göre çektirtmiyormuş. Ben de hiç riske girmedim. Girince görüşürüz. Evet, pasaport kontrol merkezinin olduğu yer bir hayli kalabalık. Ne kadar bekleyeceğiz bilmiyorum. Evet, şu an geçtik kapıdan. on saniye sonra böyle bir yerdeyiz. Otogar. Burada döviz euro bozan yerler var. Hazır mısın haçapuri yemeye? Bak bu haçapuriymiş. Şimdi böyle bakalım. Mecbur tutacağım artık, yapacak bir şey yok. Al bakalım Maraş dondurması.
<laughs> Ya Allah'ım ya.
<laughs> Yesene be. Nasıl bir şey? Börek lan bildiğin.
Bir ta- ola- olayı yok mu?
Peynirli börek lan. Su böreği gibi biraz. İçi. Ama dışı öyle değil.
Dışı daha farklı. Hamuru daha farklı.
Bence iyi. O bayağı iyi.
Gayet iyi.
Arkadaşlar böyle bir yere geldik. Carrefour. Ee, içeride Zoomer denilen market var şurada. Sadece elinde iPhone on bir olduğunu söyledi. Ee, elimizde sadece iPhone on bir var dedi. Önceden ayırtsan da bir şey fark etmiyormuş. iPlus'a gittim. iPlus'ta e, dört bin beş yüz lira sanıyorduk. İki gün önce zam gelmiş. dört bin sekiz yüz lira dediler. Yok, dört bin dokuz yüz lira dediler.
Dunkin Donuts varmış boş ver.
Yaklaşık olarak otuz üç bin yedi yüz liraya falan geliyordu. Biz de buradan almak yerine normal ee, Gürcistan'da gezelim dedik. Turistik gezi olarak. Gerçekten e, değecek bir şekilde bir alışveriş olmayacaktı. Bir de tax free'dir, şudur budur. Orada bayağı bir sıra bekliyormuşsunuz. Amaç zaten buraya gelip gezmekti. Gelmişken telefonda alırız falan diyorduk. Ama maalesef alamadık. Neyse, gezmeye devam.
Burada Dunkin' Donuts var diyorlar ama Dunkin'i göremedim. Evet, dört bin doksan dokuza bir iPhone on dört Pro bulduk. Gold veya beyaz. İkisinden birini alacağız. Zoomer mağazası burada da varmış bir tane. En azından elimiz boş dönmemiş olduk. Evet.
De şeyi hemen ha, kapıyı burada açalım ya.
Paramızı bozdurduk. dört bin yüz lari.
Tax free olduğu için şurada
Burada bir Zoomer mağazası bulduk. Ee, Carrefour'da bulamamıştık. Buraya geldik. Burada iPhone on dört Pro alacağız. Yaklaşık dört bin doksan dokuz lariye. Evet, insan güzelmiş paraları. Garip ama. Bizimkilere göre bir değişikliği var.
şey bu. Et, etli değil.
Gürcü mısın?
Orada kontrolleri yapılıyor arkadaşlar.
Uh, see visual and make sure if there is no any damage or defects.
Hı hı.
The chance is minimal, but uh, we need to check here and make sure.
We know, thank you so much.
Ya bunları da öğrenelim ya.
Evet, Bertolatçı, sevgilim ve telefonumuzla beraber geri dönüyoruz.
Öldür. Gezeceğiz, gezeceğiz.
Gene bedel ödedik.
Bedel ödendi.
Bedel ödendi arkadaşlar. Şimdi efendi gibi bir yemek yeme vakti. Sabah beşten beri ayaktayız, hiçbir şey yemedik. Bertolatçı ve bebeğimle gideceğiz.
beş yüz metre ileride dediği budur değil mi?
Bu Gürcistan'ın bir mantısı varmış ya da bir de ne vardı? Haçapuri yedik yolda aslında. Bir de mantısını yiyeceğiz inşallah. Bulabilirsek. Görüşürüz.
Bakalım olmadı.
Evet, bunların ünlü yemekleri kaçapuri.
Çantam varsa.
Onları.
O Finger üç tane yok, beş tane.
Ne?
Beş tane finger.
Hem
Beşli
Üç tane.
beş, beşli.
mi geliyor? Bir tane de.
Olur olur.
Tamam, ortaya alalım.
Okey okey üç. Aynen.
beş beş beş.
Tamam.
Aynen aynen aynen.
üç tane. Okey okey.
Beş, beş, beş.
Bunlar evet.
Yes yes.
Yer miyiz o kadar?
Yeriz ya, bunlar şeymiş.
Yeriz ya.
bir nokta otuz lariymiş.
Üç parça.
Bunların mantısı.
doksan diyor. Neyse Sedat yer yemediğini.
Kalakuri'ymiş ismi.
Ön gözündeydi herhalde. Sen alabilirsin ya.
Mushroom bu mantar şeklinde sanırım.
Bir bak bir de.
Anlamadım mushroom yazanı. Normal kaçapuriler bunlar. Saçma sapan. Bir tane videoda şu Royal'i görmüştüm. Sakın bundan yemeyin, kazık diyorlardı. Boşu boşuna pizzaya benziyor. Margarita pizzayla neredeyse aynı.
Şu da ilginç bir şeye benziyor bak. Bunu yemedim.
Sigara burada değil ya.
Evet, hangisi bebeğim?
Benim gözümde.
Şu mu?
Hı hı. Şu.
Bu neymiş? Lobiani. Lobiani. Ne?
Lobiani.
Bir şey diyeceğim. Şeye bir baksana.
İçerisinde ne var?
Cebine bir baksana, sağ cebinde.
Adamların sodası bile bir farklı.
Tadı çok güzel ama sodanın.
Gerçekten. Nasıl?
Alkol bardağında içiyoruz. Benim çekim.
Beğendin mi?
Ben çok beğendim sodayı.
Telefonum hakkında ne düşünüyorsun?
Telefonun hakkında tebrik ediyorum. Çünkü biz alacağımızı düşünmüyorduk.
<laughs> Evet.
Bulduk.
Ben iPhone peşindeyken Bertan'ın peşinde olduğu şeyler.
O sırada Bertan. Ne kadar bu?
yedi lari.
yedi lari.
Güncel kurdan
altı seksen beş. yedi, yedi kere.
yaklaşık kırk beş elli lira arası bir fiyatı var.
Ya elli lira için kendini zehirleme der mi lan? Abi bir tane daha var. Evet, kutu açalım arkadaşlar. Benim şu tutsana. Ben iyice influencer oldum bu arada. Benden olur ya.
Burada Forest Mist yazıyor üstünde.
Evet.
Saçma.
Zaten hepsinin tütünleri falan aynı. Filtresi ve içinde şu taktikleri Zamazingo değişiyor. Evet, bu kaçapuri. Biz bunu küçük bir şey sanıyorduk.
Yok, bu haçapuri değil. Bu başka.
Kaçapuri lan bu işte.
Bu mu?
Ha, kaçapuri bu. Ama o bu ana, inanılmaz büyükmüş. Baksana Allah aşkına.
Biz ufak bir şey sandık.
Biraz da yumurtası falan filan enteresan. Biz bunu gömeriz.
Bu enteresan.
<laughs> Çifte Sedat.
Bu diyeti ve niyeti bozabilir.
Diyeti ve niyeti bozduk ya. Evet, bu biraz şov oldu.
Diyorum direkt böyle.
Bu biraz fazla büyükmüş. Bebeğim, ne düşünüyorsun?
Bakalım tadına bakacağız.
Çok çok büyük görünüyor ya.
Öbürü çok güzeldi. Bunu nasıl yiyeceğiz şimdi?
Kes sen yiyeceksin aşkım.
Her şeyleri cıvık bunların.
Kes bakayım. Oha. Oha.
Oha, içi full etmiş.
Evet, telefonu aldık görüyoruz. Bakalım tax free'de ne kadar sıra var. İşte arkamda. Arkadaşlar tax free noktasına geldim fakat ee, şu an öğlen saat on dört otuz yedi ama cidden çok fazla bir sıra var. Göstereceğim şimdi size. Burası bayağı bir gidiyor. Memuru görebilir misiniz bilmiyorum ama bayağı bir var. Ve çok çok yavaş çalışıyor. An itibariyle dört saat beş dakika oldu ve hala tax free'de bekliyorum. Önümde beş kişi kaldı. Burada da beş kişi var. Umarım e, bunlara bu vergiyi bırakmadan alıp ülkeye dönebileceğiz. Kaç? dört saat oldu ya.
Evet, ben uyudum.
Evet, bayağı az kaldı. beş saate yaklaştık. beş saatimi burada hiç ettim ama bunlara hiçbir şey bırakmayacağım. İnat ettim. O yüzden bekliyorum. Alacağım seni oğlum. Evet, bitiyor arkadaşlar, bitiyor. Çok az kaldı. Önümde bir, iki, üç kişi var. iki buçuk kişi var. Az kaldı. Az kaldı. Az kaldı. beş saat.
Evet arkadaşlar, çıktım. Gerçekten beş saat. Telefon mu beni aldı, ben mi telefon aldım? Şu an hissedemiyorum.
Daha hala sıra bekliyoruz.
Yarın böyle bir kapısı gelir. Telefon aldım falan diye.
Ne hissediyorsun?
Görüşürüz. Gerçekten şunu savaşarak aldığımı düşünüyorum. Şu yüz elli dolar artı. Arkadaşlar baştan söyleyeyim, bir de elli lirayı verdi ipne. Bunu mecbur harcamak zorundayım. Geri de dönemem. Buraya beş saat bekleyip bu elli lirayı veren Gürcistan ee, istediklerimi içimden söyleyeceğim. Görüşürüz. Şurada Türk tarafında bir duty free var. Diğer taraf çok e, ucuz gelmedi ama bu tarafa bakacağız. Burada ucuz bir şey bulursak buradan alacağız. Sigaradır, işte alkoldür arkadaşlarımıza. Ondan sonra döneriz.
Neler aldın bir göster. Al bunu da. Üç tane mentol sigara. Bunun markası neydi?
Bir tane de kutu aldık. Bir de şöyle bir baba var.
Ne? Şimdi çıkıyoruz yavaş yavaş. Kaç saattir buradayız?
Yaklaşık. Zaten telefon, telefonun şeyi tax free'si için beş saat bekledik zaten.
Yedi saat oldu mu? Yedi saat oldu.
Evet, duty free'de bekledik. Duty free'de de bir yirmi yirmi beş dakika o zaman kaybettik. Çıkışta biraz bizim Gürcistan
Bu arada şey dediler, çıkışta bir vergi ödenecek. Ne vergisi de o? Pul harcı gibi bir şey.
Ha, bandrol, bandrol falan filan dediler de şu an ödemedim.
Ama kimse hiçbir şey demedi.
Bazıları ödemiş üç yüz seksen lira, yirmi euro falan. bir Kasım'dan beri var dedi ama ben ödemedim şu an. Belki akşam saatine kaldım diyordur ama belli de olmaz. Telefonun fiyatı, telefon ne kadara geldi, insanlar ne kadara almış. Bunları eve gidince tartışırız. Çok yoruldum. Tamam mı? Evet, anca bu saatte çıkabildik.
Saat kaç şu an tam?
Saat on dokuz sıfır beş. Maalesef.
on dokuz sıfır beş.
Maalesef bu saate kadar kaldık ama görev başarılı arkadaşlar.
Şimdi ne yemeye gidiyoruz?
Muhlama yiyeceğiz. Evet, Rize'ye geldik. Ardeşen'in köyündeyiz. Tepede bir yer adlı bir mekana geldik. Burada karanlık bir e, şeyde atmosferde muhlama yeme planımız var ama çünkü sabah erkenden yola çıkacağız.
Evet, nasıl? Şurayı da çek. Uçurumun kenarındayız.
Kahvaltıya pek vakit olmayacak. Öyle bir yer. Girince görüşürüz.
Flaş açık ya.
Yok.
Üf.
Çok fena. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Aldık. Evet arkadaşlar, şimdi Rize Havaalanı'ndayız. Bir sonraki günün sabahındayız. Ankara'ya dönüyoruz. Ee, bir gün konakladık İzmir'de, şey İzmir'de ya, Rize'de. Ee, bir arkadaşımızın evinde konaklamış olduk. Aslında gece dönebilirdik bilet bulsaydık ama işte Batum'daki işimiz akşam yedi buçuk sekiz gibi bitti. Döndük, biraz da Rize'de e, dolandık falan. Sonrasında sabahına Ankara'ya dönüyoruz.
Sonra geldik.
Görev başarılı. Evet, her güzel şey gibi bu maceranın da bir sonu var. Arkadaşlar, Başladığımız yerden geri gidiyoruz.
Ankara'ya geldik mi?
Evet, sonunda geldik.
<laughs> Ne kadar yorucu oldu.
Ya evimize gidiyoruz şu an ama cidden uçak rötarıdır falan filan bir şeyler oldu yani. Ortalık elli altı. Ama geldik yani.
Hiçbir şey dümdüz yoldan olmadı.
Ama dediğim gibi gittiğim için pişman mıyım değilim. Bir daha olsa gider miyim? Gitmem.
<laughs> Bir daha beklemem.
Bir daha gitmem, o sırayı beklemem. Orada bir inat ettim, bekledim. Ama şu an için dediğim gibi memnunum. Gittim, başardım, döndüm. Aynı zamanda telefon hakkında bir şey düşünmüyorum.
Peki telefon hakkında ne düşünüyorsun?
Ee, seviyorum. İyi ki almışım. Şu an taktım hakkı kullanmaya başladım. dört ay zaten kullanım hakkı var bunların. Ee, yılbaşından önce de kendi üzerime kaydettireceğim inşallah. Sonrasına bakacağız ya dediğim gibi. En azından e, değdi. Oraya kadar gidip bir şey yapmamış olmaktan iyidir.
Değdi diyorsun. Yorgunluk seviyen kaç şu an?
yüz üzerinden iki yüz elli falan.
<laughs>
Görüşürüz evde.
Hoşçakalın.
Evet, şu an asansöre geldik ama biz de bittik arkadaşlar.
Geldik.
Ee, güzel bir macera oldu.
Şu an bir de on üç Pro ile çekiyor. on dört ile çekiyorsun. on dört.
on dört Pro ile çekiyorum evet şu an. Sinematik modu deniyorum. Zaten videonun başındaki sonla arasındaki farka bakarsınız. Evet arkadaşlar, ee, tamamıyla Ankara'ya dönüş yaptık. Küçük e, bahsetmediğimiz konular var. Onlarla alakalı birkaç bir şey söyleyeceğim. E, gittiğimizde dediğim gibi ilk Carrefour A V M'ye gittik. seksen sekiz numaralı dolmuşa bindik, indik. Carrefour A V M'de, Zoomer'da hiçbir şekilde telefon kalmadığını söylediler. iPhone on bir var dediler. iPlus'a gittiğimizde ise burada gördüğümüz fiyatların hepsine iki yüzler üç yüzler zam yapmışlardı. Ona rağmen çok kalabalıktı. Biz de almayacağımızı düşünüyorduk. Zaten videonun içine koyduk. Çıktığımızda e, bir iki üç kilometre sağa dönüp yürüdüğümüzde yemek yerleri ararken bir Zoomer mağazası daha gördük. Oradan on dört Pro e, fiyatını sordum. Aslında yok dediler. Sonra bir kadın geldi. İki tane kaldı. İşte biri gold, biri beyaz dedi. Biz de onu dört bin doksan dokuz liraya, e, almış bulunduk. Onun dışında, e, söyleyebileceğim trik noktalar, Lari olarak, e, tax free'de beş buçuk saat bekledikten sonra Lari olarak verdiler parayı. Bir kısmını. Normalde yüz elli dolar verip onun üzerini tamamen Lari ile tamamladılar. Ki o Lari Gürcistan'dan çık-, çıkarken elinize verdikleri için harcayacağınız bir yer yok. E, duty free'ler var. Duty free bir Gürcistan tarafında var, bir Türkiye tarafında var. Biz Türkiye tarafındakinden alışveriş yaptık. Daha ucuzdur diye. Aksine Gürcistan tarafı neredeyse yarı yarıya daha ucuzmuş. Kız arkadaşıma güzellik kremleri falan filan birkaç tane bakım, e, seti alacaktık. Alkoller keza aynı şekilde.
Normal e, Jägermeister'lar falan sıfır iki milimetreleri böyle orada üç euroydu. Diğer tarafta altı buçuk euroydu. Türk tarafında lari geçmiyor hiçbir şekilde. Lari elinizde patlıyor.
Ya şeyde beldelerde bozdurabiliyoruz ha.
Onu evet, Hopa'da falan kalacaksanız bozdurabilirsiniz ama günübirlik geldiyseniz zaten bozduramıyorsunuz lariyi de. Onun dışında neler var neler var. Ee, taksiciler çok fazla tokatçılığa yeltenebiliyormuş. Biz taksiye hiç bulaşmadık. Her zaman dolmuşla işimizi gördük. Kişi başı iki lariye seksen sekiz numaralı dolmuş hem getirip hem götürüyor cadde üzerinden bayağı bir uzun mesafeye getirip götürüyor. Onun dışında sınır kapısında şöyle bir dedikodu dolanmaya başladı. Tax free aldıktan sonra Türkiye'ye geçerken Türkiye'deki e, gümrük tarafındaki memurlar yirmi euro bandrol vergisi e, alıyormuş. Hatta bunu on on beş kişiden almışlar duyduğum kadarıyla. Biz de gittiğimizde böyle bir uygulama yoktu. Çantamızı geçirdik, telefonun kutusu falan X-ray'den göründü. Hiçbir şekilde e, sorun yaratmadılar. Bir vergi ekstra vermedik. Onun dışında girişte yüz elli lira verdik e, Gürcistan'a. Bir de duty free'lerde alışveriş yaparken kişi başı e, olarak hesaplanmış üç kartona kadar sigara, bir litre alkol alabiliyorsunuz. Onu da zaten çıkarken aldığınız poşetin üzerine zımbalıyorlar. Kendi aldığınız ürünleri. Onlarla beraber geçebiliyorsunuz. Dediğim gibi duty free konusunda Gürcistan tarafı daha ucuz. Alabiliyorsanız oradan alın. Tax free sırası beş buçuk saat sürdü. Tek memur çalışıyor. Asla sıra ilerlemiyor. Ee, insanların sabrı taşıyor, yıldırmaya çalışıyorlar bayağı bir ülkeden vergi aldığınız için. Ee, onun dışında bir memur çalışıyor. Arka arkaya sürekli para bitti diyerek sırayı aksatıyor. Bir para gelmesini bekliyor. Sanki oraya o kadar insan geleceğini bilmiyorlarmış gibi. Her seferinde her gün aynı şey yaşanmasına rağmen sürekli e, para bitti, para bitti, bekliyoruz, para gelmesini bekliyoruz tarzı söylemlerle bize beş buçuk saat e, eziyet ettiler diyebilirim. Ama yani de bir daha yapmam büyük ihtimalle.
Peki asıl soru değer miydi? Bir daha yapar mısın?
Değer miydi? Şu an değdiğini hissediyorum. Alıp geldim.
Ama bizim şansımıza çok da ucuza bulabildik.
Ee, yani telefonu dediğim gibi beklediğim tax free sırasında önümüzdeki insanlar daha pahalıya almış. Zoomer dediğimiz bir mağazadan aldım. Ama Zoomer'dan alınmış aynı telefon, aynı model, aynı renk <clears throat> daha pahalıya almış insanlar gördüm. Çünkü ee, ben gittiğimde kadın direkt dört bin doksan dokuz lira olduğunu söyledi. Liste fiyatına baktım öyleydi ama başka bir Zoomer mesela belki ben Carrefour'da gittiğimde yoktu ama benden sonra geldiyse ürünler gümrüğe daha yakın diye. Abimin biriyle konuştum. Hatta iki kişiyle konuştum. Trabzonlu iki, ha, Trabzonlu iki çocukla konuştum falan.
Hatta teklif verdiler sana.
Onlar direkt dümdüz dört bin üç yüz liraya aldıklarını söylediler. dört bin dört yüz hatta dört bin üç yüz doksan dokuz liraya almışlar.
Tabii tabii.
Ya üç yüz lirayı altı seksen beşte çarptığınızda az bir para değildi yani. Dediğim gibi yaklaşık iki bin küsür liraya daha ucuza denk gelmiş oluyor. Aynı telefonu almışız. Çocuklar hatta falan tax free'sini aldıktan sonra bana teklif verdiler. yirmi sekiz yirmi dokuza alalım abi falan filan. Ya dedim yok zaten beş buçuk saat beklemişim. Sıranın başına kadar gelmişim. Telefonu dedim vermem, asla vermem.
Ya onun dışında keyifliydi, e, eğlenceliydi. Uçakta ufak tefek aksaklık yaşadık. O da tamamen şeyle alakalı yani. E, şirketle alakalı. Turkish Airlines'tır, Anadolu Jet'tir. Onun dışında bir sorun yaşamadık. Rize'yi gezdik. Rize güzeldi. Batum güzeldi. Batum'da çat pat Türkçe biliyorlar ama e, böyle teknoloji mağazalarındaki insanlar biliyor. Sokaktaki yemek yiyeceğiniz yerler biliyor. Onun dışında herhangi bir şey soracağınız zaman eczanede şudur budur birkaç girdik. Türkçe bilen yok. İngilizce bile çat pat biliyorlar. E, anlaşma konusunda çok bir sorun yaşamıyorsunuz. Batum tarafının çoğu Türk zaten. Yoldan herkes böyle küfür ede de geçiyor. Ha bu da Türkmüş diyorsun. Yavaş yavaş e, adapte olduk aslında ama çok da fazla zaman geçiremedik. Çünkü saat iki buçuk üç gibi tax free noktasındaydık. Akşam kaç sekizde falan çıktık herhalde o civarlar. Bayağı da bir beş saate yakın beş saatimizi falan aldı.
Beş buçuk saat.
En azından e, alabildik. Ama ayakta beklemek zorundasın. Oturacak bir yer yok, havalandırma yok, sıcaktı içeri falan filan. O kısım dışında her şeyi beğendiğimi söyleyebilirim. Gürcistan güzel bir yermiş. Sadece gezmek için gidilebilir. Şu heykelleri falan gezecektik. Onu da gezemedik.
Oralara hiç gidemedik.
Asla gezemedik.
Aynen öyle. Ya biz birazcık köy tarafında kaldık diyebiliriz aslında.
Evet ama yani o da tamamen nasiple alakalı.
Şehir merkezine inemedik.
Biz orayı ararken ikinci Zoomer mağazasını bulduk ve bu telefonu alabildik. Çünkü diğer tarafta sorduğumuz bir Elit, Elit Elektronik'i biliyoruz. Zoomer'ı ve iPlus'ı biliyoruz. iPlus çok pahalıydı. Yine de önünde bayağı bir sıra vardı. E, hatta bir memura şeyi sorduk, fiyatını sorduk. O da işte işimi yapıyorum, işimi yapıyorum, ilgilenmiyorum falan dedi.
Çok ters davranıyorlar.
Ya böyleydi.
Evet, aşırı ters davranıyorlar.
Şu an fazla büyümesini istemiyorum videonun. Ee, inşallah YouTube hakkında ve başka içeriklerde üretmeye başlarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.